Tespitim var. Bir, orada bir zulüm var, bir baskı var ama o baskı abarttıkları kadar yok. İki, neden abartıyorlar? Çünkü orasını Amerika Çin'in yumuşak karnı olarak görüyor.
Ya bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ya bu kadar alçak, bu kadar şerefsiz bir insan nasıl olabiliyor ya? Ya 20 milyon insanın acısından, ya milyonlarca insan, bak milyonlarca insan kamplara alınmış, köle işçi olarak çalıştırılmış, erkeklerin, kadınların sağlamlarının bak ciğerleri, böbrekleri sökülüyor canlıyken ve satılıyor kara piyasada. Bak ciğerleri, böbrekleri satılıyor bu insanların. Kızları tecavüze uğruyor. Çocukları annesi babasından alınıyor ve Çinlilere veriliyor. Ya babası, abisi, kardeşleri kamplara alınmış. Evde annesiyle kızı kalmış. Oraya da akraba aile olarak tırnak içinde bir Çinli aile koyuyor. Uygurların evine, bak hanesine kadar giriyor bu insanlar. Milyonlarca Uygur kadın kısırlaştırılıyor. Bak buna bak. Ya burada bir soykırım var ya. Dünyanın tanıdığı, insan hakları örgütlerin tanıdığı, tanımladığı bir soykırım var ya. Sen buna nasıl abartı dersin ya? Ya bu kadar iğrenç olabilir mi bir insan? Sen nasıl bir iğrenç bir insansın ya? Nasıl abartı olur bu? Ya bir kadın diyor ki ben toplu tecavüze uğradım diyor. Tursunay Ziyavudun. Bak BBC'ye çıktı, diyor ki beni bir kara odaya götürdüler. Toplu tecavüze uğradım diyor. Sen bu kadına abartma mı diyorsun? Mihrigül Tursun diyor ki benim bebeğimi öldürdüler diyor. Sen buna abartma mı diyorsun? Ben yüzlerce, yüzlerce senin gibi ben yalan söylemeyeceğim de Doğu Türkistan'da karış karış gezdim, dünyada karış karış gezdim. Herkesle konuştum, öyle değil. Benim görüştüğüm, bizzat duyduğum insanlar, Uygurlar muhtemelen 150'yi geçmez. Bunlarla görüştüm. Hepsinin annesi babası kayıp. Birinin öldürülmüş, birinin kayıp, birinin bilmem ne olmuş. Sen bunlara abartma mı diyorsun? Ulan 2008'de benim arkadaşım, çocukluk arkadaşım öldürüldü. Buna abartma mı diyorsun? Bunun neresi abartı ya? Senin bak vicdanın ve aklın abartılmış. Seni millet abartıp karşısına koyuyor, muhatap oluyor. Seni adam yerine koyuyor da abartıyorlar bence. Alçak.